Birch içeriye indirmek istedi, kaldı değil.
Manisa Büyükşehir Belediyesi, Fenerbahçe Beko'nun Euroleague finalinde Fransız temsilcisi Monaco ile oynadığı mücadeleyi Manisalıların hep birlikte ve keyif içinde izleyebilmeleri için Cumhuriyet Meydanı ve Kent Park'ta dev ekran kurdu.
Dribbling oyunu iyi okumasına çok ihtiyacımız var. Strazel. Strazel.
Aynen öyle. İçeriye gidip bitirdi Mike James.
Bir transfer oldu Monaco. Monaco.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek de ailesiyle birlikte Kent Park'a gelerek maçı vatandaşlarla birlikte izledi. Sandalyesini alana getirip halkın arasına oturan Başkan Ferdi Zeyrek, Nurcan Zeyrek ve çocukları taraftarlarla birlikte tezahüratlara katıldı ve maçın heyecanını paylaştı.
Mike James. Mike James içeride time stop beklemişti. Şimdi ona
Basketbol severler dev ekranda final maçını izleme imkanı sağlayan Başkan Zeyrek'e teşekkür etti. Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın mobil ikram aracıyla da vatandaşlara su, çay ve kahve ikramında bulunuldu. Fenerbahçe'nin bulduğu sayılarda taraftarlarla birlikte sevinen Zeyrek, karşılaşma sonunda ise şampiyonluk heyecanını Fenerbahçelilerle birlikte yaşayarak Euroleague şampiyonu Fenerbahçe Beko'yu ve takımını yalnız bırakmayan Fenerbahçe camiasını yürekten kutluyorum dedi. iki bin on yedi yılında Euroleague şampiyonluğu kazanan Sarı Lacivertliler, Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'deki Etihad Arena'daki finali kazanarak ikinci şampiyonluğuna ulaştı.
Çiftlikler anda girebilecekler.